Yine devasa bir firma abi, yine para babası bir firma, yine iptal edilen oyunlar var karşımızda yani. Bugün bu videoda sadece bu iptal edilen oyunlardan değil, aynı zamanda en iyi 100 PC oyunu listesinden GTA'yı yapan adamın verdiği bilgilerden de bahsedeceğim. Tabii bir de bu videoda Süper Kasım fırsatları var, ondan da bahsedeceğim. İptal olan oyunlar. Bir oyun yine iptal oldu kardeşim. Yine kocaman dünyaların dünyası Amazon iki tane projesini, birinin çıkmış proje, biri henüz çıkmamış proje iptal etti abi. Şimdi Amazon ne yapıyordu hatırlamıyorsanız hemen hatırlatayım size. New World diye bir oyun yapmışlardı ki bence çıkışı itibariyle de fena bir oyun değildi. O dönem ciddi konuşulduğunu hatırlıyorum. İnsanlar oynadığını hatırlıyorum. Lan bırak insanları, ben bile oynadım lan ki ben yani öyle MMO oyunlarına çok düşmem. Ama oyunun bu açık dünya yapısı falan böyle aksiyon sistemi hoşuma gitti. Tek başıma da bir 10-15 saat oynadım yani. Benim için iyi bir süre abi. Ya başka oyunları 0 saat oynadığımı görebilirsek yani. Bak Division bile 20 saat <laughs> lan, Division gene aklıma geldi. Ancak her ne olduysa abi Amazon New World'e olan desteğini vermeyi sonlandıracağını söyledi ki yakın zamanda bir update falan da yapmışlar yanlış hatırlamıyorsam. Artık oyunu takip edenler bununla alakalı fikirlerini söyler ama MMO oyunu yapmakla alakalı en büyük dert bu. Bu yüzden diyorum yani her firma böyle deli gibi online oyuna girişmesin kardeşim. Online oyun yapmak zor iş. Ciddi oyuncu sayılarına ulaşman lazım ki kar elde edebil. Ama yok abi, illa biz online yapacağız. Ya bir hazır değilsin be kardeşim. Bir önce normal oyunu yap, sonra online yaparsın. Şimdi aşırı tilt olduğum ikinci konuya gelelim abi. Amazon bir yandan da Yüzüklerin Efendisi oyunu yapıyordu. Bu o da bir MMO olacaktı New World gibi. Onu da başlamadan kağıt üzerindeyken, geliştirme aşamasındayken komple iptal ettiler. Neden? Büyük ihtimalle projenin gideceği yeri çok iyi bulmadılar. New World'dan yaşadıkları hayal kırıklığından dolayı buraya para aktarmak istemediler. Zaten bir işten çıkartma falan da yapmışlardı. Yani o işten çıkartmaya bağlı olarak abi Lord of the Rings'in bu çok büyük olacak olan MMO'su da çıkmadan iptal oldu. Hatta oyunda çalıştığını söyleyen insanlardan bir tanesi bayağı üzücü bir şekilde bundan bahsetmiş yani. Hani ben Amazon Games'te pek çok yetenekli arkadaşımla beraber çalışıyordum. Sabahki işten çıkartmada ben de işten çıkarıldım. Yani New World'da Lord of Rings'i yapıyorduk. Lord of Rings'i görseniz bayılırdınız yazmış. Damağımıza tat bırakıp gitmiş. Gerçi kendisi de işten ayrılmış yani, onun için de üzücü. Bahsedilen Yüzüklerin Efendisi MMO'su için de abi Hobbit ve Lord of the Rings filmindeki olayların konu olacağı, yani hem Hobbit hem orayı konu alacağı noktada geçecek bir MMO olması planlanıyormuş. Yani bu daha da heyecan verici. Yani düşünsene sen ortamdasın işte. Atıyorum sıradan bir Hobbit'sin yani. Şairi basıyorlar falan, yani öyle bir muhabbet oluyor. Sağdan soldan duyuyorsun Bilbo Baggins varmış abi nerede takılıyormuş falan diye. Veya işte büyük Helm's Deep savaşı çıkmış falan, böyle sen bir elfsin atıyorum oraya desteğe gidiyorsun falan. Hani böyle bir hikaye mi düşündüler bilmiyorum ama ya ben bile MMO oynamayan bir insan olarak Yüzüklerin Efendisi sevdalısı olarak yani aşırı heyecanlandım. Ya şu Yüzüklerin Efendisi'yle alakalı bir sıkıntı var. Amazon şu işi bir türlü yapamadı. Dizisi de olmuyor kardeşim. Yani dizisi hiç olmuyor. Keşke dizisini iptal etseydiniz de şuna bir devam edeydiniz be. Ne bileyim ben bile oynardım oturup lan. İki ok atardık yani Helm's Deep'ten çıktık diye. Şok şok. GTA'nın yapımcısı konuştu. Magazin bülteni gibi verdim ama Dan Houser abi 2,5 saatlik bir röportaj yapmış ve orada çok fazla şeyden bahsediyor. Dan Houser bu arada kim dersen Rockstar'ın kurucusu ama yakın zamanda şirketten ayrıldı. Kilit noktalardan birkaç tanesinden bahsetmek istiyorum aslında. Bir tanesi abi Rockstar'ın iptal ettiği bir oyun vardı. Ben bundan bahsetmiştim bir videoda, Agent diye. Böyle James Bond temalı bir oyun düşün. Casusluk teması var işte, o tema üzerinde böyle farklı ekipmanlar kullanıyorsun. Özel James Bond böyle gadgetları vardır. O gadgetlarla bir şeyler yapıyorsun falan, böyle hani cool duran bir tema düşünün. Ve Rockstar bunun duyurusunu yapmıştı. PlayStation 3 döneminden bahsediyorum. Ve birkaç yıl sessizliğin ardından da oyunun böyle sessiz sedası iptal edildiğini görmüştük, duymuştuk yani. Hani bunu sorular Dan Houser'a neden çıkmadı diye. Aslında şöyle basit bir cevap verdi yani. Hani böyle kağıt üzerinde güzel duran, filmlerde falan güzel gördüğün konseptin oyunda çok çalışmadığını gördük dedi. Artık ne deniyorlardı tam olarak da çalışmadığını düşündüler bilmiyorum ama yani çok enteresan geldi bana bu. Yani çünkü düşündüğün zaman casusluk teması hani hakikaten kulağa çok iyi geliyor ve bir oyunda da çok iyi gidebilir gibi duruyor. Ama onların deneyimlerine göre gitmemiş.
Ve tek bir temada da denememişler ha. Farklı temalarda denemişler yani. İşte geçmişte, günümüzde vesaire falan hiçbiri tutmamış. Tabii RDR2 soruları da geldi yani Dan Houser'a doğal olarak. Mesela enteresan bir detay abi, RDR2'nin başında Arthur'un bebeğini kaybetmesi planlanıyormuş ama vazgeçilmiş sonradan. Zaten bu kadar acı içinde de büyümesin artık adam abi. Bir başka enteresan konuda abi Red Dead Redemption 2 spoiler'ı vereceğim. Geçmek için şu dakikaya gidebilirsiniz. Şimdi oyun içerisinde biliyorsunuz ki Arthur Morgan sürpriz bir şekilde, yani çok fazla onu görmediğim bir şekilde hastalığa yakalanıyor. Ya bu hakikaten yani oyun tarihinde gördüğümüz bir şey mi ya? Ya açık dünya oyununda ana karakterin hastalığa yakalanması ve tüberküloza yakalanması yani. Şimdi o dönemde de tüberkülozla nasıl savaşılacağı bilinmediği için abi Arthur Morgan ilerleyen zamanlarda mefta alıyor biliyorsunuz bu hastalık sebebiyle. Şimdi Dan Houser'a bunu sordular. Çünkü Dan Houser oyunlarının da yazarı aynı zamanda yani bu hikayeleri gördüğümüz GTA 4'ü, GTA 5, RDR 1'i 2'yi falan hep yazan adam Dan Houser. Hani bunu neden yaptın diye sordukları zaman ki bence hani çok zor olması gereken bir soru, hakikaten hiçbir oyunda gördüğüm bir şey değil, hatırlayamıyorum en azından şimdilik. Sebebi şuymuş abi, Dan Houser'ın dedesi aslında tüberküloza yakalanmış zamanında. Ve onun yaşandığı dönemde de tüberkülozla bir savaş yolu, mücadele yolu yok. Hayatta kalma şansı çok az. Ve Dan Houser'ın dedesi de abi babası doğduktan hemen sonra hastalığa yakalanıyor. Hani ölür diye bakılırken abi kurtuluyor ama şöyle düşünün, o dönem 35 tane hasta var bundan dolayı onların yaşadıkları bölgede diyelim. Sadece 3 kişi kurtulmuş. Bir tanesi dedesi adam. Yani bu hikaye Dan Houser'ı etkilemiş ve onun üzerine tüberküloz hastalığını derinlemesine araştırmaya başlamış ve oyunda bu şekilde yer vermek istemiş. Deden adına çok sevindim abi. Keşke Arthur Morgan'ı da kurtarsaymışsın diyeceğim ama Arthur Morgan'ın öleceği aslında oyun yapılırken belliydi yani. Hani biz bile oyunun başına geçtiğimizde bu adam bir yerde ölür diyorduk. Neden diyeceksin? Red Dead Redemption 1'i oynadıysanız orada Arthur Morgan falan hiç yok yani. Bir sebebi olması lazım. Adamın ölmüş <laughs> olması işte sebep de o. Gerçi niye lan? Bahamalara gidebilirdi değil mi? Yani illa adamı mefta atacak halimiz yok yani. Gitti, çok uzaklara gitti yani. Tahiti'ye gitti. Yani bitti. Tabii sadece kendisine yaptığı oyunlar değil, GTA 6'da sordular yani. Sonuçta parmağı olmayan ama Rockstar'ın çıkaracağı bir oyun. Tabii Dan Houser diyor ki GTA kardeşim deli gibi satacak diyor yani. Çok büyük beklenti var diyor yani. Bu kadar beklentiyle bu oyunu satmamasının zaten imkanı yok. Rekorlar kırar. Başka merak ettiğim konuda yani bu röportajda benim merak ettiğim her şey sorulmuş ve cevaplanmış bu arada. GTA 4 neden daha karanlık yani? Tüm GTA oyunlarına baktığınız zaman GTA 4 çok ayrı bir dramaya sahip. Ben bunu sebebini bu arada tamamen kreatif olduğunu düşünüyordum yani. Dan Houser'ın canı öyle istediği için daha böyle sert hikayeler anlatmak istediği için anlattığını düşünüyordum ama tam öyle değilmiş aslında. Dan Houser bildiğin abi oyunu yaptığı o dönemde hayatının kişisel olarak en mutsuz dönemindeymiş. Hem hayatında değişken süreçler varmış hem şirketin böyle çok sıkıntılı bir dönemindelermiş. Evet, Rockstar'da olsan abi şirketçe sıkıntıya girebiliyor. Adam diyor ki ya bu karmaşık durum diyor. Aynı zamanda diyor benim iş dünyama da yansıdı diyor. Hatta kendisine kalsa oyunun sonunda Niko Bellic karakterini de öldüreceklermiş <laughs> ama yani sonradan değiştirmişler hani ya olmasın demişler. Bence kesin Take-Two demiştir. Bak geçen GTA belgeselinde şeyi anlatmıştım size ya. Dan Houser GTA 6'nın hikayesini yazdı ama Take-Two yönetimi beğenmedi. Bu 3 kere olunca da Dan Houser ben artık ayrılıyorum dedi diye bir muhabbet var ki bu ciddi bir söylenti olarak geçiyor. Tabii ondan bahsedilmiyor da bence o dönemde bu kesin öldürmek istedi yazdı ama Niko Bellic acılar içinde kıvranarak ölür diye Take-Two dedi ki ya dedi Dencim dedi sen de mutsuzsun diye niye dedi oyunun anasını <laughs> ağlatıyorsun kardeşim. Şunu öldürme bari lan dedi herhalde. Ve son ama en kilit konu abi, Rockstar bir orta çağ oyunu yapacak mı? Çünkü bunun söylentisi de çok geçti abi. Bir ara işte Rockstar orta çağda geçen bir oyun yapacak. GTA'nın yanına bunu ekleyecekler. Büyük bir oyun olacak RDR gibi falan diye muhabbeti döndü. Bir dönem hakikaten bunu düşünülmüş, planlanmış olabilir mi diye konuşulmuş ama sonradan uygulamaya geçilmemiş. Yani fikir olarak havada kalmış, üzdü. Çünkü Rockstar'ın abi yarattığı dünyaların ne kadar müthiş olduğunu biliyorsunuz. GTA'nın modern dünyasından tuttu abi işte RDR'nin vahşi batı dünyasına kadar onların yapacağı bir orta çağ temalı dünyanın da çok acayip olacak kesin. Bir gün yaparlar umarım ya.
Gerçi yapsalar da ben kesin göremem abi, ömrüm yetmez. Çünkü bunlar GTA'dan bu parayı kazanmaya devam ederlerse zaten ben ömrüm boyunca büyük ihtimalle 3-4 Rockstar daha oyun oynarım. Sonra biter benim <laughs> herhalde ömrüm diye tahmin ediyorum. 12 yılda yeni GTA oyunu yapıyorsunuz. Bir sonra GTA'yı 20 yıldan aşağı yapmazsınız diye tahmin ediyorum. Yani bir tane oyun yapıp üzerine yatacaksınız değil mi? Ulan bu GTA 6 iyi çıkmasın, bir patlayın da göreyim sizi. Velhasıl Dan Houser abiyi tekrar saygıyla selamlıyorum abi. Oyun dünyasının büyük ustalarından bir tanesi. Kendini böyle ön plana koymasını da seviyorum. Çünkü abi yıllardır hiç konuşmuyor bu adam. Ya yıllardır ne röportajı var bir yerde düzgün, ne bir çıkmış konuşmuşluğu var. Rockstar'dan kimseyi zaten öyle sağda solda göremiyorsun. Herifler tarikat gibi midir nedir anlamıyorum. Yani bak bu adam Rockstar'dan ayrıldı ki kurucusu Rockstar'ın. Orijinal kurucu kardeşlerden biri. Şimdi gidip 2,5 saat 3 saat gidiyor röportaj verebiliyor bir yerlerde yani. Yeni projelerinde başarılar. Size demiştim abi, en sevdiğim şey insanların yaptığı en iyi oyun listesini yargılamak. Ve bilin bakalım karşımıza ne var? En iyi 100 PC oyunu. PC Gamer yapmış güncel bir liste. Twitter'da biri yazmış zaten bak, The Top 100 PC Games. PC Gamer tarafından seçilenler. Bir hemen yazmış. Enis'e video çıktı. Evet dostum haklısın, bana video çıktı. Witcher birinci olması söver. Hiç sövmem. İyice gay oldu. Saçma sapan oyunları övdürüyor dostum. Hangi saçma oyunu övmüşüm ya? PC Gamer'ın 2025 yılında yaptığı liste bu. Kocaman yazmışlar 2025 diye. Toplamda 30 tane editör tarafından seçilmiş bu listedeki oyunlar bu arada. Bu liste yaparken ama 3 kriterleri varmış. %60'ı kalite oluşturuyor. %20'si önemi oyunun, yani ne kadar önemli bir oyun bu. Diğer %20'si abi oyun hala taze mi? Tabii ki de 100 oyunun hepsine bakmayacağız çünkü daha önce PC Gamer böyle bir liste yapmıştı. Büyük ihtimalle güncellemişlerdir onu. Yerlerini falan değiştirmişlerdir oyunların. Abi son 20 oyuna bakarım abi. Bir de 100 numaraya bakacağım lan. 100 numara Unavowed. Ha bu macera oyunu 2018 çıkan. Yani o kadar az kişinin oynadığı bir oyun oldu ki bu yani. Oyun harcandı gitti zaten importance kısmından da 5.75 puan almış. Ama belli ki bazı editörlerin sevdiği bir yapım bu yani. O yüzden kalmış burada. Bak Peak mesela girmiş abi. 2025'te çıkan bir oyun 89. sıradan direkt listeye girmiş. Güncel oyunlar abi tarihin en iyi oyunları listesine sokmak ne kadar mantıklı çok emin değilim. Çünkü yani 3-5 yıl sonra anlıyorsun ya bu oyun çıktığında çok eğlendirmişti ama 2 ay unutuldu da diyebiliyorsun. Evet Peak çok büyük bir etki yaptı. Çok büyük bir viral oldu. Ama bundan 2 yıl sonra da Peak deyince insanların aklına hala gelecek mi onu göreceğiz. Ha, gelebilir bu arada. Sen gelmez gibi konuşuyorum ama yani bilemiyorsun. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Şimdi gelelim Süper Kasım fırsatlarına abi. İtopya'dayız. İtopya'da en çok beklenen aylardan bir tanesi. Kasım ayı 3-23 Kasım tarihleri arasında İtopya'da Süper Kasım dediğimiz indirim dönemi başlıyor. Notebook'larda, farklı OEM ürünlerinde, işte ne bileyim aklınıza gelen ekran kartında vesaire falan her kategoride ürün bulabilirsiniz. İster mağazaya gelip böyle bakabilirsiniz tek tek, isterseniz de abi web sitesi üzerinden kontrol edebilirsiniz neyde indirim varmış diye. Gelelim bu fırsat kapsamında göreceğimiz OEM paketine. Bakın OEM paketi dedim. Abi kasanın içerisinde Asus'tan Radeon RX 9060 XT ekran kartı bulunuyor. 1445 çözünürlükte böyle akıcı şekilde oyun oynamak için ideal bir ekran kartı zaten. Güzel tarafı da abi bu akıcılığı daha iyi hale getiren FSR 4 ile FPS değerlerinizi ekstra katlayabiliyorsunuz. 16 GB bellek kapasitesi, ışın izleme gibi özellikleri de ekran kartının diğer güzel detayları. Bu ekran kartına da abi AMD Ryzen 5 7500F eşlik ediyor. 6 çekirdek 12 iş parçacığı bulunan işlemci oyunlarda güzel performans sergilerken bir de aynı zamanda abi çok çekirdek görevlerinde de yeterli performansı sunuyor. Dediğim gibi abi Süper Kasım 3-23 Kasım tarihlerinde İtopya'da devam edecek. İster mağazaya girip bakabilirsiniz, ister online tarafta bakabilirsiniz. Pek çok üründe, pek çok farklı alanda süper indirimler devam ediyor. Önemli bilginize link açıklamada.
Expedition 33 de listeye giren oyunlardan bir tanesi. Bence 2025'in hala da en iyi oyunlarından biri artık. 2025'in sonuna geldiğimizde en iyisi hangisi olacak onu görürüz. Listeye bir noktadan girmesini bekliyordum. Bak bu oyunla alakalı şöyle bir şey var abi. Mesela sorsanız bana abi bu oyunda sence 3-5 yıl sonra konuşulan bir oyun olur mu diye. Bence olur derim. Peak tarzı oyunlara çok hakim değilim. Orada iddialı konuşamam ama Expedition 33'te abi şöyle bir durum var. JRPG yeni bir şey getirdiler. Aktif dodge ve parry sistemiyle beraber abi bence JRPG'ler arasında farklı bir şey yapmayı başardılar ve bu 10 yıl sonra da anılacak bir şey. Ha diyebilirsin ki ilk yapan Expedition değildi. Evet, ilk yapan o olmayabilir ama en etkili, en globale açılacak şekilde yapan oyun oydu. Ve bu ilk yapan olmaktan daha önemli bence. Size bir başka örnek vereyim abi. Gears of War. Gears of War abi bu tarz böyle third person aksiyon oyunlarına siper sistemini getirmesiyle meşhur bir oyundur. Böyle sipere attın, siperden çık ateş ettin falan filan yani. Gears of War sayesinde oyun dünyasında yer bulmuş bir sistemdir bu. Ve o dönem kendisinden sonra çıkan tüm oyunları etkiledi abi. O dönem çıkan tüm third person aksiyon oyunları Gears of War gibi siper sistemiyle çıkıyordu. Hatta bugün RDR'de görüyorsak abi, işte GTA'larda görüyorsak bunu, yani o atası Gears of War. Ha, Gears of War yapmasa belki başkaları yapabilirdi ama Gears of War bunun nasıl yapılması gerektiğini gösterdi. Herkes de o formülü benimsedi. Ama şimdi sorabilirsin yani Gears of War'dan önce sipere girebildiğin oyun yok muydu diye. Vardı. Adı da Kill Switch'ti abi. Yani bayağı dandik bir oyundu ve siper sistemini Gears of War'dan önce yapmıştı. Ama kimse Kill Switch'ten sonra ya çok iyi yapmışlar biz de yapalım demedi. Bu yüzden de insanlar ya siper sistemini icat eden oyun ne diye baktığında Gears of War görüyorlar. Bu yüzden de Expedition 33'ün yaptığı bu dodge'muş parry'miş olayı ekstra önemli. Daha önce yapan olabilir ama Expedition 33 bence en iyi uygulamayı gösterdi. Bundan sonra rol model alınacak oyun da Expedition'dır bu konuda. 2025 oyunu Blue Prince'te 81. sıradan listeye girmiş. Expedition'ın üstünde girmiş yani. Blue Prince'i gerçekten bu tarz böyle abi dergi editörleri ayrı bir seviyor. Ulan Cult of the Lamb 79. sırada, Allah Allah. Yanlış anlaşılmasın. Bence sanat yönetimi açısından Cult of the Lamb eşsiz bir oyun. İnanılmaz tatlı görselleri var. İnanılmaz harika bir yapısı var. Farming olayı da bence çok iyi. Yani bir işte habitat kuruyorsun. O habitatı büyütüyorsun, genişletiyorsun, eyvallah. Bunlar da çok iyi. Ama işin aksiyon tarafı ki oyunun ciddi bir kısmını kaplayan tarafı aksiyon tarafı. Bence çok standarttı yani. Yine de tabii milyonlara ulaşmış bir oyun abi. O yüzden bir şey diyemem. Bizim Anomaly Present yaparken de ilham kaynaklarımızdan bir tanesiydi. O yüzden saygıyla önünde eğiliyorum. Ama 79 yani biraz fazla geldi. Alan Wake 2 71. sırada. Neden şaşırdım abi? Alan Wake 2'nin çok iyi bir oyun olduğunu düşünmekle beraber bence en iyi survival horror listesi yapsan, hani böyle Silent Hill'ler, Resident Evil'ler, Alan Wake'ler, Dead Space'i falan da kat abi işin içerisine. Bence o listede ilk ona bile girmesi zor olabilir. Bak çok sevmeme rağmen söylüyorum bunu. Türünün tüm gerekliliklerini yerine getirmiş etkileyici bir oyun. Ama benim mesela 10 yıl sonra bu türde bir oyun say desem ilk aklıma gelecek oyun olmaz. Sevmeme rağmen söylüyorum bunu. Splinter Cell Chaos Theory var lan 70. sırada. Oğlum Ubisoft, Splinter Cell remake'i nerede ya ilk oyunun? Remake yapan adam yönetmen vardı bir tane, onu göndermişsiniz başka departman, adam demiş ki ben çalışmayacağım, ayrılıyorum Ubisoft'tan, ayrılmış. Oyunun yönetmeni kim belli değil, kim ne yapıyor o belli değil. Proje yalan etmeyin ha. Oğlum çok kolay lan oyunun remake'ini yapmak. Bu kadar zorlanmamanız lazım yani. Şu anda remake yapıp da başarısız olmuş firma yok piyasada neredeyse. Konami Silent Hill 2 remake'le başarılı oldu. MGS3 remake'le başarılı oldu. Ki remake bile yapmamışlar. Grafikleri yenilemişler. Capcom'u saymıyorum bile abi. Resident Evil 4 remake başarılıydı. Resident Evil 2 remake başarılıydı. En çok küfredilen Resident Evil 3 remake bile iyi satmıştır eminim ki. Şimdi Onimusha'yı remake yapıyorlar, bak o da çok iyi çıkacak. Aha söylüyorum. Demosunu oynadım, aşırı beğendim. Lan Sony gitti Demon's Souls'u remake yaptı. Onlar bile sattı. EA gitti Dead Space remake yaptı. Çok iyi eleştiriler aldı. Çok iyi sattı. En Beklemediğin firmadan beklediğine kadar herkes bu remake'ten ekmeğini yiyor. Bir Ubisoft sen yapamıyorsun ya. Elinde o kadar sevilen oyun var. Şu remake işini bir yapamadın be kardeşim. Oğlum Prince of Persia remake yapacağım dedim, bize bir şey gösterdim PlayStation 2'den hallice. Dedik bu mu lan remake? Aa haklısınız, kusura bakmayın, iptal ediyoruz dedin. İptal ettin. Şimdi başkalarıyla sıfırdan yapıyorsun. Okey, ondan ses soluk yok, bekliyoruz hala. Splinter Cell remake yapıyoruz, çok tecrübeli bir ekip yapıyor dedin yani. Çok güvendiğimiz insanlara verdik dedin. Oyunla alakalı 1-2 ekran görüntüsü dışında hiçbir şey paylaşmadım. Assassin's Creed 4 Black Flag remake yapıldığı söyleniyor. Onun da böyle hani sadece grafik güncellemesi olacağıyla ilgili bir dedikodu var. Artık çok merak <laughs> ediyorum yani çıktığında ne göreceğiz. Ama aşırı şaşırtıyor beni yani. Bugün Ubisoft remake yapması gereken, bak ticari olarak sana sırrı veriyorum Ubisoft. İşi gücü bırak, tüm eski markalarını remake yap. Yemin ediyorum 2 yıla en sevilen oyun firması olursun. Milletin var ya oluk oluk laf ettiği Konami bile şu anda ay Konami'cim süpersin Konami'cim harikasın Konami'cim diye geziyor etrafta. Ya sen hayli hayli çevirirsin buradan işi. Kardeşim bunu da biz söylemeyelim <laughs> artık yani. Hani siz de artık bilin şu işleri ya. Ulan Mafia bir remake bile oynadık be. Hala Ubisoft bir şey yapamadı. Bak 68. sırada ne var? Resident Evil 2 remake var kardeşim. Bu da sana kapak olsun artık. 65'te Counter Strike 2 var. Kendi sevenlerine selam yolluyor buradan yani. 52'de abi Rainbow Six Siege koymuşlar yani. Online oyunlar arasında bu kadar yüksek koymaları garip geldi yani. 51 Dragon Age Origins. Okey olabilir RPG ama böyle CRPG saysam klasik izometrik RPG'leri Dragon Age Origins orada olur mu? Gerçi olabilir ya. Şimdi sevdiğim de bir oyun, bir şey diyemem yani. Çok şey davranmaya gerek yok. Klasik bir oyun abi. Alpha Centauri. Persona 5 Royal bir türlü giremediğim serilerden bir tanesi. Final Fantasy 10, 12 oynadım ama bitirmedim yani. Vampire the Masquerade Bloodlines listede RPG bu arada dolup taşıyor yani ki RPG'lerin listede ağırlıklı olmasını daha iyi anlıyorum. Çünkü RPG'ler hakikaten bitirdiğinde abi akıldan çıkması çok zor oyunlar oluyorlar. Ya o kadar içine giriyorsun ki bir rol yapma oyunun adı üzerine rol yapma zaten. Teknik kusuru da olsa abi, teknik bir şey de olsa eğer hikayesi de seni alabilmişse abi bitirdikten 20 yıl sonra bile aklına gelebiliyor bir RPG oyunu. Ki zaten Bloodlines'da 21 yıl öncesinin oyunu. Bak 40 numara mesela Pillars of Eternity 2 Deadfire var. Bir RPG'dir. Klasik CRPG'dir. Benim Baldur's Gate 3'ten sonra en sevdiğim CRPG. Bu tarz böyle izometrik RPG oyunlarından biri. Ama bak sıra tabanlısını seviyorum ben. Hunt Showdown 1896 mı 39 sırada? Aa, çok enteresan. Yani Extraction Shooter oyunu bu Hunt. Ve yani biliyorum bir kitlesi de var, seviliyor da, görsel olarak çok da büyüleyici bir oyun. Crytek'in yaptığı bir oyun zaten. Ama en iyi 100 oyun listesinde 39'da görmeyi beklemezdim. Gerçi pek çok oyunu beklemezdim de. 33 numara Portal 2. <laughs> Bakalım RDR2 mi daha üstte, Portal 2 mi daha üstte? Oğlum bana kızmayın, ben RDR2'ye oy verdim yani. Hala bana laf anlatıyorsunuz RDR2'yi nasıl elediniz diye. Ben de RDR2'ye verdim kardeşim. Acaba o çocuk vardı ya hani bu da saçma sapan oyunları övüyor diye. Tam onun yazdığı sırada baktım tarihe, bu oyunu övmüştüm. Bak remake'ini değil oyunun kendisini övdüm. Remake'de bir şey yok ama oyun çok iyi hala da. Bak burada da 31. sırada kardeşim. Yani 31. sırada ne var? Metal Gear Solid Snake Eater var. 31'de bu var. Buradan mesajı anlıyorsun diye düşünüyorum yani. Sadece ben değil, bu adamlar da 31'e koymuş. Nine Sols 28. sırada mı? Abi güzel oyun. Eyvallah, hiçbir şey demiyorum ama 28 ne ya? Yani şu an kafadan 5 tane bundan daha iyi Metroidvania oyun sayabilirim yani. Hani Nine Sols iyi ama abi ne diyorsun sen, tarihin en iyi 100 oyunda 28 mi? Abi Anomaly Agent'ta şöyle 82'den falan soksak o zaman olur mu be abim? Gelelim 20 numaraya, Minecraft. Minecraft 20'de görmeyi beklemiyordum, şaşırttı. Çünkü Minecraft genelde <laughs> Listede üstlerde olur diye düşünüyorum. 19 numarada bir stealth oyunu Thief abi. Bu tür öldü gitti artık, insanlar böyle gizlilik oyunları oynamıyorlar. Thief markasını bu arada 2011 mi 2012 mi abi diriltmeye çalıştılar. Ama 10 üzerinden 6'lık 7'lik bir oyundu yani. O yüzden çok tutmadı. Bir de eskisi gibi gizlilik oyunu yapamamasının sebebi, yani Hitman'i saymıyorum. Hitman çünkü çok kendine ve şahsına münhasır bir gizlilik oyunu. Aslında bir planlama oyunu Hitman. Ama böyle MGS vari askeri gizlilik oyunlarının yapılmasının sebebini çok anlamıyorum açıkçası. Ya büyük ihtimalle artık tüm oyunlarda gizlilik var diye çok yapmıyorlar. Ya Far Cry'da gizli gidiyorsun. Assassin's Creed'de kafana göre gizli gidebiliyorsun. Hiçbirinde gizlilik ana odak değil artık ama istediğin zaman gizli gidebiliyorsun çoğu oyunda. Ulan Uncharted 4'te bile gizlice adam öldürme şansın var. O yüzden de insanlar böyle yavaş tempolu, böyle ağır gittiğin gizlilik oyunlarına çok sarmak istemiyorlar galiba. Ama bir yandan MGS oynarken aldığım keyfi düşünüyorum abi. O da bir gizlilik oyunu ve çok müthiş keyif verdi. Ya bence hala piyasada iyi bir gizlilik oyunu açlık var abi. 18 numara Prey mi? Bak burada benden kopuyorsun kardeşim. Prey ya benim Arkane'in en sevmediğim 2-3 oyunundan biridir. Çok övenini gördüm ama bir türlü sevemedim ya. 17 RimWorld anlıyorum, evet, kendi türünde gerçekten dev bir oyun. 16 Sekiro, ağzımı açıp laf etmem. Bence hala da en iyi kılıçlı aksiyon oyunu. Bundan daha iyi bir kılıçlı aksiyon oyunu yok bence. 15 numara Half-Life 2. Benim için tarihin en iyi oyunlarından ilk 3'e girecek Half-Life 2 15'te. Tamam, gene burada olmasına sevindim ama 15'in üstünde görmek isterdim açıkçası. Half-Life 2 bence dünyanın en iyi FPS oyunu. Çocuk doğmuş 2007'de bana diyor ki abi Half-Life 2 nasıl o kadar şey yaparsın? Kardeşim görmedin, yoktun o dönemde, yoktun. Half-Life 2'nin yarattığı etkin yani bugün yanına yaklaşabilen oyun sayısı 3-4 ya. Ve iddia ediyorum abi günümüzde 2004'te çıkmış başka bir oyun oynayamazsın ama Half-Life 2 oynayabilirsin. Teknik olarak da sırıtmaz yani. O kadar iyi bir oyun. 14 numara Baldur's Gate 2 Enhanced Edition, laf edemem, imkanı yok yani. Baldur's Gate 2 dönemin de çok büyük oyunuydu yani. Bugün hala daha büyük bir marka. Aa bak buna şaşırdım ha. 13 numara Kingdom Come Deliverance 2 mi? Bence bu biraz <laughs> abi yani bu oyunun tazeliğinden kaynaklı bir gaza gelme durumu. Ya çünkü Kingdom Come Deliverance 2'nin çok iyi bir oyun olduğunu düşünsem de abi hani 13 fazla iddialı ya. Ya bir kere oyunla alakalı bir problem var abi ve oyunu bir tık aşağı çeken problem. Bu aksiyon kısmı. Ya bir yerden sonra abi o kadar böyle basitleşmeye başlıyor ki oyun, öyle uzun saatler oynadıysanız dediğimi direkt anlayacaksınızdır. Ya önünüze gelen 5-6 kişiyi pata pata kesiyorsunuz ve çok da keyifli olmuyor. Böyle bir kaotik bir hal alıyor. Yani yapımcılar gerçekçi bir şey yapmaya çalışırken o gerçekçi şeyi basitleştirmeye çalışmışlar. Basitleştirince de bir tam olmamış. Kötü demiyorum. Oyunu böyle aşağı çekip böyle berbat hale sokmuyor. Ama o sihirli olayı bulamamışlar da. Yani 3. oyunda belki bulabilirler. Onun dışında ikinci oyun muazzam. Bayılırım. Harika bir oyun. Ama top %13 mü? Değil yani. 12 numara XCOM 2 bir klasik ama benim uzak olduğum bir seri. 11 numara orijinal Doom oyunu. O kadar geriye gitmişler. Güzel. Ya buna bir şey diyemezsin. Bunu bir numaraya koysa da bir şey diyemem yani. Çünkü bir <laughs> FPS türünü oluşturan oyunların atalarından biri. Ve 10 numara Red Dead Redemption 2. Portal 2'den daha iyi olduğunu bir kez daha kanıtladı. 9 numara Elden Ring, tamamen okey olduğum bir durumdayız. Şu anda sadece ilk 8'de ne var onu çok merak ediyorum. 8 Balatro. Şimdi söyleyeceğim şeyler bir indie oyun yapımcısı olarak söyleyeceğim şeyler <laughs> insanların tepkisini çekebilir ama bu tarz böyle harika bir orijinal fikir bulup o fikirle beraber ortaya bir şey çıkan oyunlara büyük bir saygım var. Ama bununla beraber bunları RDR ve Elden Ring gibi klasmana sokmamayı tercih ediyorum. Çünkü onlarla rekabet edebilecek durumda değiller. Neden diyeceksin abi? Balatro iki konuda uzmanlaşmaya çalışan bir oyun. Birincisi oynanış mantığı, oynanış mekaniği, bir kart sistemi var ve bu mekanik üzerine uzmanlaşmaya çalışıyor ve çok iyi bir iş çıkarıyor. İkincisi de görsel stili. Hani beğenirsin beğenmezsin ama orada bir uzmanlık var. Hani senin dopaminini salgılıyor. Şimdi yani İki tane olaya uzmanlaşmaya çalışan bir oyunla şu yukarıda gördüğünüz 1800 farklı şeye uzmanlaşmaya çalışmış ve bunun altından kalkmış bir oyun bence aynı kefede oyunlar değildir. Ya birinin halletmeye çalıştığı iki konu var. Diğerinin halletmeye çalıştığı 5700 konu var. <laughs> Yani şimdi ve o 5700 konuda neredeyse kusursuz halledebilmiş. Oradaki ustalık eseri daha farklı oluyor. Bu yüzden zaten insanlar büyük oyunlara karşı her zaman daha heyecanlı oluyorlar. Çıkmalarını bekliyorlar, haberlerini takip ediyorlar. Ne oluyor ne bitiyor diye tartışıyorlar falan, böyle büyük oyunlara karşı hep heyecanlı olmamızın en büyük sebebi onlardan çok fazla şey beklememiz yani. Diyoruz ki ulan bu herifler 8800 tane farklı şey yapıyor ve bunların hepsini ne kadar iyi yapacak acaba diye bakıyoruz yani. Ya bahsettiğim şey abi çeşit çeşit barındırdığı oynanış mekaniğinden tut da işte farklı tipte düşmanlardan tut da bir kale kapısının dizaynına kadar yani her şeyi kapsıyor aslında. Bak Balatro'yu küçümsemiyorum, haddim değil zaten, imkanı yok küçümsemiyorum ama benim için bir sıralama yaparken neden Balatro burada olamaz onu anlatıyorum. Bir PC Gamer editörü için burada olabilir. Benim için olamaz. Hani yarın eskaza bir oyun yapsam ve burada görsem 8. sırada görsem derim ki ya kardeşim saçmalamayın, atın geriye ya. Ha, Caves of the Could ne? Bu ne lan? Ha. Şimdi hatırladım bu oyunu. Ulan öyle bir oyun koymuşsun ki PC Gamer. Geçen de bunu listende yapmıştın. O kadar az fikir sahibiyim ki laf da edemiyorum. Ama yani sen sanki bazen şovundasın işin gibi geliyor bana. Bak şimdi Balatro için söylediğim şey Stardew Valley için de söyleyeceğim ama Stardew Valley'nin tabii ki de çok daha kapsamlı bir oyun olduğunu farkındayım. Benim listemde niye olamaz onu söylüyorum. Yoksa kesinlikle bir lafım yok. 6 numaraya Stardew Valley'i koymuşlar. Koysunlar. Okey. 5 numarada Crusader Kings 3 var. Bir başka strateji oyunu da. 4 numarada Witcher 3 Wild'dan PC Gamer editörlerine söylediğim her şeyi geri alıyorum <laughs> kardeşim. Siz oyundan anlıyorsunuz yani. Vallahi var ya Witcher'ı falan geçtik zannettim abi ara. 25'te falan gitti zannettim. Budur. Sen bu işi biliyorsun kardeşim. 3 ne lan? Dwarf Fortress. Şaşırmadım çünkü diğer böyle listedeki oyunlara bakarsanız abi Dwarf Fortress'ı burada görmemizin imkanı yok. Bu turda en böyle hatırı sayılır oyun. 2 numara Disco Elysium, oyun mu <laughs> oynuyoruz kardeşim? Yazı mı okumaya geldik? Yo yo. Bu eleştirimi geri alıyorum. Ya da almıyorum lan, bana ne, Disco Elysium'un babamın oğlu mu kardeşim <laughs> yani. Ben Disco Elysium'u sevmiyorum. Abi söylüyorum, sevmedim. Yani denedim, çok uğraştım. Bir 7-8 saat gameplay'im de var yani. Çok yoruyor beni. Yani hakikaten oyun oynadığımı hissetmiyorum yani. Ha, kitap okumaksa mevzu daha iyileri vardır <laughs> diye düşünüyorum yani. Ve bir numara tahmin ettiğim üzere bu listeye bırakırken tahmin ediyordum. Hani görmeyince ismini dedim kesin bire koymuşlardır. Baldur's Gate 3. Hiç itirazım yok yani. Bence tarihin en iyi 100 oyun listesi bundan 10 yıl sonra da yapılsa Baldur's Gate 3 orada birinciliği koruyor olabilir. Ben bunu zaten abi oyunla alakalı çektiğim birkaç farklı videoda söylemiştim yani. Baldur's Gate 3 tarihi adını altın harflerle yazdırmış bir oyundur abi. Elden Ring gibi benim için. Yani ikisi de hakikaten asla unutamayacağım tecrübeler. Ulan benim de kendi listemi güncellemem gerekiyor yani. Yıllar önce yaptık hala öyle duruyor yani. Onu kesin güncellemem lazım. Ki millet de benim listemi yargılasın. <laughs> Ben de onların yargılamalarıyla dalga geçeyim falan. Onlar benimle bir dalga geçsin falan. Sonsuz bir döngü.